Jimmy döndürüp durma şu direksiyonu Jimmy. Arkadaş ben döndürmüyorum. Kendi dönüp duru. İlan e hani biliyordum sen bunu sürme. Traktörlerde böyle olmuyor Sadıç. Ne tarafa çevirirsen çevir, dümdüz gidip duru. Ben bunu dedim. Traktörü benzemez bu dedim. Hastaneye yetiştirin beni. Tamam gari kenara çek. Dur dur şu arabayı Jimmy. yana ve bu yana sallanıp duru. Bu yaşta bizim mezarımı göndereceksin hadi. Cemil, Allah cezanı vermesin Cemil. <laughs> sadıç, öldüm ben sadıç. <laughs> öldüm mü ben sadıç? Ben öldüm mü sadıç? Bak bakayım ben. Sadıç. Sadıç, duman nereden gelip duruyor? Senin kayınpederin arabadan. Ne? Cemil. Cemil, sana şey mi sen? Cemil. Esen. Adam şoku girmiş. Vallahi billahi şoku girmiş adam. Aleyküm. Ne oldu lan? Buldunuz mu altında? Kaza mı yaptık lan biz ha? Kaza mı yaptık? Ne yapacağız biz şimdi ha? Mahvolduk sadıç. Vallahi mahvolduk. Beni müezzinlikten atacaklar. Vallahi mahvoldum be. Nasıl ben ne yapacağım Cemil? Ha? Ben ne yapacağım? Ne diyeceğim ben kayınpedere? Ben ne diyeceğim? Allah Allah. Bir de böyle edip durdu. Birinci vites, ikinci vites. Traktör kullanmış adam mı? senin gibi Cemil'in? <laughs> Allah senin gibi Süleyman'ın. Tamam <laughs> lan. Ben şeyi şaşırdım. Buradan Beşiktaş'a nasıl giderim? Ana Kızmış yelen bu.